Akdeniz asbestle zehirleniyor. Akdeniz asbestle zehirleniyor.
Tehlikeli atık mevzuatı gereği çıkan dip tarama çamuru 17.05.05 kodlu tehlikeli maddeler içeren dip tarama çamuru niteliğinde olduğunda mevzuat gereği denize dökülmesi yasak olup dip çamurunun tehlikeli atık bertaraf tesisine naklinin yapılması gerekmektedir. MİP tarafından denize dökülen asbest karışımlı malzeme denizin kirliliğine ve asbestin sahil bölgelerine yayılması sonucu başta deniz canlıları olmak üzere ekolojik sisteme, insan ve çevre sağlığına çok zarar verecektir. 20. yüzyılın ikinci yarısında asbest kanser ilişkisi görünür hale gelmiştir. 1999'da Avrupa Birliği kendi sınırları içinde asbesti yasaklamış ve asbestin 20. yüzyılında ilk çeyreğinden beri grup 1A olarak tanımlanmıştır. Asbestin tüm türleri kansere neden olmaktadır.